Şimdi rabıtayı ikiye ayırdık ya, basit rabıta ve detaylı rabıta diye. Basit rabıtada bir şeyhi seversin, onun ahlakını örnek alırsın. Böyle bakarsan, yani basit rabıta tarafından bakarsak, adam ölmüşse ben onu nasıl örnek alacağım? Adam ölmüş. Ha, onun kitaplarını okurum, sözlerini dinlerim, o başka. Ama ölen kişiye basit rabıta anlamında örnek almak mümkün olmayacağı için böyle bir rabıta mümkün değil. Ama detaylı rabıta kısmına bakarsak, hani şeyhi düşünmek, ondan Allahu Teala'dan o şeyhe gelen feyzin rabıta usulüyle müride intikal etmesi gibi detaylı rabıtaya bakarsak ölen kişiye de rabıta olur diyorlar. Mesela Muhammed Hani'nin El-Behcetü Seniyye ismini Arapça eserinde Türkçe'ye adab diye tercüme edilmiştir. Orada mürit diyor, ölen bir zata onun ruhaniyetini bir nur gibi düşünür. O nurun kalbinde olduğunu düşünür. Oradan feyz alabilir diyor. Bazı kitaplar diyor ki bir müridin şeyhi vefat etti. Yeni bir şeyh de bulamadı kendisine. O zaman vefat eden şeyhine rabıtası devam edebilir diyor. Yani gelişmiş rabıta anlamında. Ama eğer yeni bir şeyh bulmuş ise yeni şeyhe rabıta etmesi daha evladır gibi şeyler yazılmış. Bunlar hep detaylı rabıtanın kendi içindeki detay konular. Ama biz ne dedik? Bu detaylardan uzaklaşıp basit rabıtaya, sevip örnek almak şeklindeki basit rabıtaya dönmek bugün insanı için çok daha sağlıklı olduğunu zaten söylemiş olduk.